Arkadaşlar bu güzel. Ee, arkadaşlar bugün tam da arkadaşlar e, videom yani bu kanal arkadaşlar birin, tam birinci yılına ulaştık. Bakın arkadaşlar altta şu sağ altta görüyorsunuz bir yıl oldu diyor. Bakın arkadaşlar bugün yirmi Mayıs e, iki bin yirmi dört. Buraya yukarıda bakarsak yirmi Mayıs olarak gözüküyor. Yani, yani arkadaşlar ben bundan tam bir yıl önce YouTube'a başlamıştım. Yani arkadaşlar ben şu an e, bir dakika göstereceğim. Yani arkadaşlar benim şu an yüz otuz sekiz e, benim e, neydi? yüz otuz sekiz tane videom var. Hatta arkadaşlar bir dakika şuraya gelip şuraya C on çizgi üç yüz altmış sekiz yazınca direkt arkadaşlar benim kanalımdan aboneleri gösterecektim de aboneleri gösteremiyormuşuz. Ben niye? Ben buraya arkadaşlar büyük ihtimalle gideceğim. Neyse olsun. Yani arkadaşlar öyle. O filmler değil lan. Heh. Yani arkadaşlar bugün tam kanalımızın bir e, yani arkadaşlar bugün tam kanalımızın bin e, bir yıl oldu, üç yüz altmış beş gün oldu. E, beni buraya kadar takip eden herkese şu andan teşekkür ederim. Özür dilerim. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.